Bugün Kuşadası Kadınlar Denizi Mahallesi Yılancı Burnu mevkindeyiz. Görüyorsunuz arka tarafında çok güzel bir deniz manzaramız var. Burada tam denize sıfır konumdayız. Burada 2+1 satılık dairemiz var ve bu dairemiz çok güzel bir manzaraya sahip. Ve karşı tarafında Güvercin Ada var. Arka tarafında Yılancı Burnu var. Bu kısımda ise 2+1 dairemizle birlikte bu bölümde çok güzel bir balkonumuz var. Hemen ön tarafımızda bir balkonumuz daha var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Hemen kısaca göstereyim. Tam burada çünkü denize sıfır bir konumdayız. Evet, ön tarafımızda da bir balkonumuz daha var. Görüyorsunuz çok güzel bir deniz manzarası burada bizleri karşılıyor. Burası satılık, emsalsiz bir yer. Kuşadası'nda böyle bir yer yok. Siz de buraya sahip olmak istiyorsanız beni telefon numaramdan arayabilirsiniz. Buranın detaylı tanıtım videosunu da YouTube'da daha önceden çekmiştim. İsterseniz videoyu da izleyebilirsiniz. Hemen abone olun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.